Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ah düşüyorum. Selamünaleyküm abi de düşüyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Teşekkür ederim. <laughs> Evet. Bayağıdır yokuz. Hele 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 hele. Bayağıdır yokuz. Piyasada yokuz. Doğrudur. Biz bu piyasaya yeni gelmedik. Geri geldik sadece. Yani arkadaşlar işte uğraşıp gidiyoruz öyle. Dersler, ah bu dersler, okul mahvediyor beni. Haftada üç gün okula gidiyorum biliyorsunuz. Son gün gitmedim işte bu hafta. Dedim yeter. Beynim şişti. Şöyle gelin son durumu göstereyim. Sizlerden özür diliyorum. Bayağıdır yokum evet. Bir gelişmeleri aktarayım size. Bir zaman sonra geri yok olabilirim çünkü. Ee, ciddiyim, çok yoğunum. Ne bileyim. Ben nereye gitsem arkamdan geliyorlar şunlar. Böyle büyümüşler mi arkadaşlar? Gel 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 beni ye daha gel. Biri erkek biri dişi. Şu erkek şu dişi arkadaşlar. Öyle düşünüyorum ben bunu. Ya çirkinliğinden öldüler ya. Su yok bir şey yok. Şunlar bir ya. Şunu renk değiştirdi hele. Hele hele gitti bir çiftimiz. Bir çiftimizi verdik sahiplerine geri. Oğlum. Baba. Şunun güzelliğe bak. Oğlum yerim seni. Daha tam rengi dönmedi. Daha kuyruğun altı siyah olacak. Üstü siyah olacak böyle. Tam daha renk dönmedi arkadaşlar. Alfam kanatlarını çıkarttı maşallah. Kanatlar yenileniyor. Beta kaldı şu an. Evet. sekiz tane ördeğim kaldı. Yeşilbaş. Badem abi. Badem babaya bak. <laughs> Eski renkler geri geliyor artık. Üreme mevsimi yaklaşıyor çünkü onlar için. Ee, Ağustos ayındayız. Eylül geliyor yani artık. Havalar da bozdu yavaştan bozdu. Allah'ım sonumuzu hayır etsin. Türkiye'nin hali kötüye gidiyor. Olan doğal afetler, doğal yangınlar işte. Bayağı kötü. Dua etmekten başka bir çaremiz yok. Allah hepsinin yardımcısı olsun. Devletimizin, milletimizin. Ne diyeyim başka? Sanki dersin bana kuluçkaya erkek yatacak. Şuna bak. Hele, hele, hele kim var burada? Hele. Bak hele, bak, bak. <laughs> Kaç tane yatıyor bilin bakayım. Tahminleri yoruma. Sultan. Gülüş. Ben bunu böyle seviyorum, böyle böyle geliyorum. Bakayım kene geldi mi gene? Arkadaşlar ördeklerde sıklıkla görülen, özellikle de Amerikan yani ördeklerinde, bir de yerli ördekler var ya, Pekin ördeklerinde. Onların göz çevreleri etli olduğu için arkadaşlar çok fazla görülen göz kenesi vakası var. Bak bak daha yani yarım saat oldu şu suyu değiştireli ben.
Bu hayvanlarda göz kenesi mevcut. Tabii ki hiçbir zararı yok. Sadece hayvanın direncini azaltır. Sadece ölüme götürüyor yani. Ee, hiçbir zararı yok. Öyle şey yapmayın. Bunları çekmek zorundayız. Eğer bakayım bunu iki, iki kere te- temizledim ben. Sadece sağ gözünde oluyordu bunun. Demek ki sağ gözünde kan akışı daha fazlaymış. Oraya geçiyorlar direkt. Tabii bir yandan iyi. Vücudunu temizliyor. Hemen çekmiyorum arkadaşlar. Biraz büyüdükten sonra çekiyorum ben. Benim düşüncem bu. Çünkü içerideki pis kanı alıyor ne de olsa. Bir virüs, bir parazit sonuçta. Ee, dışarıda, içerideki hayvandaki pis kanı alıyor, emiyor. Ee, tabii bunun hayvana bir zararı var mı? Var. Ee, bu kanı emerken arkadaşlar içeriye kanın pıhtılaşmaması için bir sıvı bırakıyor, zehir bırakıyor, zehir gibi bir şey. Allah'ım yağmur atıştırıyor. Bir sıvı aktarıyor işte. Kanın akışını daha çok hızlandırıyor. İşte bu kötü. Ee, kene çekerken çok dikkatli olmanız gerekenler tek hayvan kenesinde değil, insan kenesinde de dahil olmak üzere bir sürü kene çeşidi var. Lütfen araştırıp bakın. Benimkiler, benim ördeklerin gri ha-, şeklini hatırlıyorsunuz. Bakın gördünüz o renkte. Göz kenesi diyorum ben. Çünkü sadece göze yapışıyor bu. Ee, komşumuzun köpeğinde normal hayvan kenesi ve insan kenesi vardı. Kulak, ense, boyun, hayvanın her tarafına yapışabiliyorlar. Fa-, renkleri de şunun renginde. Şu tavuğumuzun rengi. Allah'ım ne kadar büyüdü. Gülistan gel buraya gel. Şuna bak ne kadar büyüdü maşallah. Hint kırması bu. Köy tavuğu yani, Hint kırması bu. Asıl Hint değil bu, gerçek Hint değil. Ee, onun için ayakları uzun uzun. Babası Hint horozu olduğu için. Annesi de gene kırma da ama babası hakiki Hint horozu. Keşke gösterebilseydim, yaşasaydı eğer. <laughs> Mideye gitti çünkü. Bizim burada tavuğun horozunun değerini bilmiyorlar arkadaşlar. Oy seni yerim. Koçum benim. Gel hele gel. Büyümüşler değil mi bunlar? Kocaman olmuşlar, kocaman maşallah. Allah kalkamadım. Afet. Ee, geçen gün bir tanesini ameliyat ettim. Ha şu. Arkadaki muzur. Bir şey yemiş şu kadar parmak büyüklüğünde, bildiğiniz şu iki boğum kadar, tamam mı? Bu kadar. Yutamamış, boğazının yan tarafına geçmiş, sesi boğuk geliyor böyle. Hani bir ördek vak vak dediğini düşünün. Bununki vok vok diye çıkıyordu bildiğiniz böyle. Tır kornası gibi sesi vardı mübareğin. Sesi de az çıkıyordu. Ben bunu baktım, çenesi kaymış zannettim. Önce ağzını açtım, üfledim, par-, parmağımı soktum böyle ağzına. Yokladım ne var ne yok. Ben bunu zorla şöyle evire çevire ben bunu yutturdum. Yumuşak da bir şeydi zaten. Eminim bir hayvan falan yuttu kesin. Tırtıl falan buldu kesin. Onu yutmaya çalıştım. Onu yemeye çalışırken herhalde tıkanmış. Ben de onu çözdüm.
İşte su görmediler bayağıdan beri. İki hafta oldu herhalde su görmeyeli bunlar. Arklardaki su da kesildi. Anam ne yapayım şimdi ben? Yukarı çıksalar adamlar, hayvanlar çıkana kadar hışları çıkıyor. Hava sıcak. Şunu dolduracağım, dolduramadım bir türlü. Ben bunu yaptım. Ya buna su yetmiyor. Ne bileyim. Anlamadım, ben bunu dolduramadım. Artık şeyi bekleyeceğiz, dereyi bekleyeceğiz herhalde yani. Dere artık tek sorun, çözüm. Ulan oğlum gez gez buralarda. Sen dere akınca bakayım ne yapacaksın. Merak ediyorum seni. Sultanımız yattı kuluçkaya. Hiç saymadım arkadaşlar. Hiçbir şekilde ellemiyorum sultana. Kendi bildiği gibi çıkartsın amacım. Geçen sene de çok fazla ellememiştim. Sadece geçen sene e, şu çok rahatsız ediyordu. Şu. O çok rahatsız ettiği için ben onu kapatıyordum. Şimdi ise hiçbir sıkıntı olmuyor. Çık diyor böyle, çıkıyor sultan. Bunlarla beraber geziyor, geri geliyor. Zaten sultan gitti betanın yerine yumurtladı. Oraya yumurtladı, orada yattı. Yakıştı da kendisine. Yavrular ve tavuk orada kalıyor. Erkek tek kalıyor. Şşt, şşt, şşt. Ne kadar muzursun sen. Yabanların hepsi de orada kalıyor kümeste. Seneye yani su gelsin. Onlar yavrular çıkarsın. Bu bunun sonuncu grubu olur büyük ihtimal. Şşt, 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 şşt. Paşa paşa akıllı ol bak seni döverim ha. Sen bunlara nasıl kıyıyorsun ya? Ya sen bunlara nasıl kıyıyorsun, nasıl? Lan? Gel gel ben ısır gel. Gel ben ısır, onları ısırma. Ben de ısırıyorum. Isırıyor, köpek gibi ısırıyor ya. Ciddiyim, çok acıtıyor bak. Benim yabanların en sevdiğim bu arkadaşlar. Sinirleniyor gibi yapıyor. Isırmıyor da. Sadece gagasının üstünde gezdiriyor. Tipe gel. Bir fotoğraf alayım ki. Pompa gel, gel buraya gel. Gel gel. Gel, o kamerayı gördü, kameraya saldıracak bak. Aa, ya işimiz gücümüz P U B G arkadaşlar. P U B G'den çıkmıyoruz. <laughs> Ders yapıp P U B G oynayan ilk insanım ben. Dersim bitti ya. Geliyorum bunlara yemini suyunu veriyorum. Koş P U B G'ye. Koş. Niye oynuyorum biliyor musunuz mu? Sorun hele bir niye oynuyorum oyunu arkadaşlar. Ciddiyim, oyundan kastım yok aslında. Oyun oynamayı da sevmem. Bu yaşıma geldim. on sekiz yaşıma gireceğim. Tabii onu da söyleyeyim arkadaşlar. Ekim'in yedisinde on yedi yaşına gireceğim. Ee, on sekiz yaşıma girince daha da büyümüş olacağım. <laughs> Ee, işte arkadaşlar, normalde oyun oynamayı sevmem ama bu derslerin verdiği stresi anca arkadaşlarla konuşarak çıkartabiliyorum. Ciddiyim. Şunlarla konuşuyorum, bunlar beni ısırıyor. Ben bunlarla şunu alıp veremediğim var. Sen dayak yiyeceksin. Senin sonun kötü olacak oğlum, sana söyleyeyim. Onun gideceği yer tencere arkadaşlar. Ona ben çok kızgınım çünkü yaptıklarından ötürü. Bu hayvanların hepsini yoldu. Hepsi ikinci, üçüncü tüy değişimini yaşıyor. Özellikle de beta.
Bu var ya bu. Her tarafı yoldu. Onu var ya baştan sona yoldu. Gör bakmayacak hale geldi o ördek. O senin sonun orası gülüm. Bak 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 kafayı da titretiyor hemen. Dokunma. Allah'ım Asil'in gözü çok büyük. Ben çok seviyorum. Şu kelleye bak. Maşallah. Şşt. Dövmeyin birbirinize. Gidiyorum işte orada. Sohbet ediyorum arkadaşlarla. Oyun atak diyorlar. Oyun atıyoruz. Sonra geri çıkıyorum. Ee, dün de arkadaşlar şey vefat etti. Şu köpek vardı ya, şurada bir tane siyah köpek vardı. O da öldü. Bunlar köpek besliyorlar mı beslemiyorlar mı anlamadım vallahi. Köpek alıyorlar, belli bir süre sonra gidiyor köpek yani. Kesinlikle ölüyor yani. Direkt gidiyor. Üçüncü köpek bu. Üçü de gitti. Üçü de öldü. Yani biri kayboldu, ikisi öldü. Bu arabaya çarpıldı. Diğeri öldü. Gözü, gözü köreldi, öldü. Diğeri kaçtı. Ay. Şşt. Yapma. Midem bulandı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Son durumu aktarmak için sadece buradayım. Şöyle güzel bir şey olsun. Elime zaman geçsin arkadaşlar. Bunlara yer yapılacak daha. Otelim var ya, oteli gene alıp çekeceğim burayı ben. Eskimesin diye kaldı, yoksa çok gerçekten mahvolurdu. Ee, oteli çekeceğim. Ee, Sultan yavruları çıkartınca büyük ihtimal. Burayı öyle bir toparlarız ederiz. Ee, güzel bir şeyler yapmaya çalışacağız tekrar. Ama eskisi kadar iyi olur mu bilmiyorum. altı Eylül'de okullar açılıyor. altı Eylül'de okullar açılıyor. Ben bu sene şeye gitmeyeceğim yaz kursuna. Şey yaz kursu demişim, okul kursuna. Ciddiyim, çok kalabalık oluyor başım. Ay başım döndü arkadaşlar, bir dakika. Uf, bu niye ben de bilmiyorum. Oturunca kalkıyorum böyle, her oturup kalkmamda gözümün önü simsiyah oluyor ya. Ciddiyim, çok kötü bir duygu. İşte rüzgar da esiyor zaten. Düşeceğim şimdi aşağı, yıkılacağım. Sabahtan beri bir şey yemedim. Yemek istemiyorum. Zayıflamaya çalışıyorum biraz. Zayıflayayım biraz. E, kilolu muyum bilmiyorum. Bence kiloluyum, evet. Herkes öyle demiyor mu? Bence kiloluyum. Üstümde Türk bayrağımı giydim. Dalgalan, dalgalan gülüm. Ha, ne güzel dalgalanıyor yalnız. Ben çok seviyorum Türk bayraklı tişörtümü. on tane olsa on tanesini de giyerim vallahi. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Varsa sormak istediğiniz sorabilirsiniz aşağıya. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Görüşmek üzere. Şöyle son kez göstereyim. Şuralar. Son kez değil de yani video. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.